Bugün dokuz Eylül'de başlatmış olduğumuz eğitim öğretimin birinci dönemini tamamlamış bulunmaktayız. İnşallah üç Şubat itibariyle çocuklarımızı yeniden okullarımızda buluşturacağız. Bu süreç içerisinde aynı zamanda depremin arkasından kalan bir takım problemlerimizi aşmak, öğrencilerimize daha iyi eğitim ortamları oluşturmak amacıyla arkadaşlarımızla var gücümüzle çalışıyoruz. Ve inşallah altı Şubat'ın bütün bu etkilerini önümüzdeki süre içerisinde her birini çözmüş, gelecek yıldan itibaren de mevcut dersliklerimizi çok daha fazlasıyla üstüne çıkartarak eğitim öğretimimize devam edeceğiz. Ee, yaklaşık iki yüz altmış dokuz bin öğrencimiz, yirmi bin öğretmenimiz de bugün e, karne sevincini e, yaşadık. Bugün aynı zamanda milli mücadele kahramanlarımızdan Mılış Nuri'nin e, adını taşıyan okuldayız. Bugün öğrencilerimizle bu mutluluğu burada birlikte e, yaşadık. on beş gün bir tatilimiz var, aramız var. Bu ara sürecinde çocuklarımızın aileleriyle bol vakit geçirmelerini, bol bol dinlenmelerini, okul arkadaşlarıyla, sınıf arkadaşlarıyla özel programlar yapmalarını, aynı zamanda mahalle arkadaşlarıyla güzel vakit geçirmelerini ve bu süreç içerisinde mutlaka kitap okumalarını, hikaye kitaplarını, romanlara yer vermelerini tavsiye ediyor. Hepsine iyi tatiller diliyorum.